Karşınızdakine, bu eşinizse, partnerinizse ona bir böyle sorununuz varsa, bir sıkıntınız varsa şunu yapmalısınız. Karşınıza almalısınız ve demelisiniz ki hayatım şöyle şöyle bir durum oldu ve bu durumdan dolayı ben sana kırgınım ya da bu durumdan dolayı ben öfkelendim. İşte bu durumdan dolayı birazcık canım sıkıldı gibi karşınızdaki kişiye durumu açık ve net bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Bunu yaparken de önce olan olayın tanımını yapmanız gerekiyor. Daha sonra bu tanımdan dolayı, yani olan bu olaydan dolayı ne hissettiğinizi ona ifade etmeniz gerekiyor. Bunu yapmalısınız ki karşınızdaki sizin ne gibi bir sıkıntı, ne gibi bir problem içerisinde olduğunuzu anlayabilsin, anlayabilsin. Anlasın ki size nasıl yardımcı olabileceği noktasında bir fikir üretebilsin, bir iletişime geçebilsin. Aksi takdirde karşınızdaki de bir süre sonra sizin yapmış olduğunuz bu tribal davranıştan dolayı o da kendi kabuğuna çekilebilir ve böylece ortaya